Merhaba arkadaşlar. Bugün size Lego Orta Çağ evini anlatacağız. Normalde eski eski bir Lego. Ee, ama biz yine bulduk. Bay, e, bayram hediyem işte. O kadar detaylara değinmeyelim ama hadi başlayalım. İlk önce at arabasından. Ee, at arabasında gördüğünüz gibi bir tane at var. Ee, böyle bir tane parça var. Ata takabiliyorsunuz onu. Bir de şeyi var. Atın böyle gözükmemesi için şu içinde de bir tane parça var. Şurada takıyorsunuz bunu. Normal at gibi gözüküyor. İşte. Burada iki tane askerimiz var. Bunların normalde miğferleri var da şuradaki katın içine koyduk. Bunun bir tane baltası var. Ee, bunda bir tane kılıcı var. Bu demircimiz. Ee, kılıçları yapıyor işte. Böyle aynı zamanda burada da şey var. Şu körüğü görüyor musunuz? İşte onu ittirdiğiniz zaman buradan ışık geliyor.
Hı hı.
Işıkların parçası kullandık. Burada bir tane köpek var. Kurt gibi bir şey. Kemiği var burada. Burada da bir tane okçu var. Üstünde böyle oklar var. Burada. Balkabakları var. Tatlı geldi bana balkabakları. Şu tarafta bir tane odun deposu olacak. Odun deposu burada. Kış için odunlar var. Burada bir kuyu var ve burada da bir tane ağaç var. Ağacın mimarisi bir garip. Tamam. Şimdi katlardan başlayalım. En üsttekinden. En üstteki kattan başlayalım. Katların böyle çatıları açılabiliyor.
Tam çıkar. Tam çıkar.
Tamam, şunu çıkartalım daha iyi. Çıkartalım direkt şuraya. Bu içeri içi, içi çıkabiliyor. Burası da çık burası da çıkabilir. Bu hayvan derisi biliyorsunuz eski zamanlarda e, hayvanların derileri hayvanları öldürerek derilerinden halı yapılıyormuş. Bence çok kötü bir şey. Burada bir yatak var. Şurada bir sandık var, içinde bir çanta, bir de pusula var. Ee, bir tane merdiven girişi var. Merdiven merdiven girişi şurada. Ee, burada bir tane kapı var. Ahşap. Ahşaptan bence güzel yap- Bir de sandalyeler var ama bence sandalyeleri çok güzel yapmışlar. Balta kullanmışlar sandalye için. Ee, hani dediğimiz savaşçıların miğferleri var. Hani savaşçıların miğferleri var demiştik ya, bunlar o miğferler. Ee, burada bir baca var. Bir tane mesela cezve var. Çorba pişiriyorlar. Aslında cezve de tam, tam cezve mi bilmiyorum ama ben cezve diyorum. Şimdi bu katı da bıraktığımızda altta demircinin atölyesini görüyoruz. Bir tane süpürgesi var. Bir tane şey var. Küreği. Bir de çekici var. Örs var burada. İki tane zırh var şurada.
Hmm, şurada bir kazan. Demir çubuklar var. Herhalde bu çubukları eritip böyle kılıç yapıyorlar. Demiş ya bu <laughs> Demiş ya bu kılıçlar çok nadir bulunuyor.
Şunu yakalım mı yine Enes?
Lego normalde böyle kılıç, çıkar, kılıç çıkarmaz. Şurada bir taş kesici var. Taşı şekillendirebiliyorsunuz. Anlatmadığımız bir şey var mı? Yok sanırım. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.